Mesut abinin zil çaldı. Arkadaşlar. <coughs> Almış abi onu. İyi, iyi çaldırdı ama. Bak, hafif hafif sola sola geçiyor balık. Bir daha vurdu. Ali Başkan keyfini bozmuyor. Ufak ama değil mi?
İyi asıldı da.
Vallahi iyi asıldı ama. Gördün mü Ali abi?
Var onda.
Var. Çek bakalım. Ben ne olur olmaz. Kepçe alan geri. Ama iyi çekti abi.
Var ya.
Var abi onda.
Ufak ama kepçeye yaramıyor.
Mesut abi çekiyordu.
Büyük olsa sağa sola götür.
Yok abi. Yok.
Harbi yok.
O zaman oynuyormuş o.
Abi ama büyük balık oynuyordu o zaman ondan.
Yani. Aynı yere atmış tabii.
Ben uzaklaşayım abi de.
Uzaklaş.
Dur kepçeyi şuraya koyayım ben bir kaçayım hemen. Derhal uzaklaşayım.